Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. Her gün olduğu gibi size WhatsApp hattını hatırlatmak istiyorum. Ekranda görüyorsunuz, o WhatsApp hattına e, seslenirseniz biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alabiliriz. Ay ben şimdi de böreğe düşmüşüm, göremedim numarayı diyenler için de hemen tekrar ediyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Zeynep Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Edebiyat öğretmeniyim.
Ah, gerçekten mi?
on iki yıldır bir kamu okulunda görev yapıyorum.
Ya ne tarafta?
Beylikdüzü'nde. Evet, İstanbul'dan sayarsanız şayet <laughs> sınırda olduğum için.
Beylikdüzü'nde, harikulade. <laughs> Say- sayıyoruz, sayıyoruz. Ay sayıyoruz tabii, artık Beylikdüzü'nü sayıyoruz.
<laughs> Yani. Hı hı.
Peki on iki senedir öğretmenlik yapıyorsunuz.
Evet.
Hangi sınıflara?
Ee, bu sene onuncu sınıflarlayım. Hı hı.
onuncu sınıf, liseye denk geliyor değil mi?
Lise, evet lise. Hı hı hı.
Harika. Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
Ee, gezerim genellikle, gezmeyi seviyorum. Tabii kitap okurum yine, tiyatro, sinema vesaire etkinlikler bu şekilde geçiyor.
Çok güzel. Evet. Aha. Peki kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama ayıp mı edeceğim onu da bilemiyorum. Yani bu yarışma ile ilgili soruyorum.
Estağfurullah. Hı hı hı.
Hı?
Kelimelerle aram iyi ama dediğim gibi yani ilgi alanımız ya da heyecanımız modumuza göre değiştiği için o yüzden bir iddiam yok.
Evet.
Yani tamamen şans eseri.
Anladım. Peki Zeynep Hanım, e, yalnız mı geldiniz?
Ee, yengemle beraber geldim.
Yenge, yengenizle gel.
Hı hı. Evet.
Yengeniz kim? Yenge.
Yengem, ben bakmıyorum arkada.
Hoş geldiniz, merhaba. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Ee, başlarsam bitiremeyeceğim için sadece yengeme şu an teşekkür ediyorum benimle birlikte geldiği için.
Hiç yok. Çok zarifsiniz. Biz de teşekkür ediyoruz yengenize. Ne yapalım, başlayalım mı ufak ufak?
Tabii ki başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Gözlem ve deneye dayalı araştırmanın sonuçları.
Ee, harf alayım.
Aldık bir tane. Ve.
Hmm, veri.
Veri doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime, bakalım. Ayakkabı ve kumaş gibi şeylerde iki parçanın üst üste birbirine yapışmasını sağlayan kumaş şerit.
Harf alayım.
Alın hadi bir tane. I. <clears throat> Aa, ayakkabılarda vardır ya hani.
Bir tane daha alayım.
Kağıt yırtma sesi.
Cırt.
Cırt doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Bir zarf soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Adam akıllı, olağandan çok bir biçimde anlamlarına gelen bir zarf.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Y.
Ee, bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. C.
Ee, bir tane daha alayım.
Bir tane daha verin bize harf. İ.
İyice.
İ, C doğru cevap. Yine beş harfli Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Yöresel ağızlarda ağaç dallarından yapılan düdüğe verilen isim.
Kaval.
Değil. Daha küçüğü.
Ee, O zaman bir harf alsaydım keşke.
Puh, Zeynep Hanım ya. E, değil.
Düdük, düdük. Ay düdük diyor zaten.
Daha, daha ufağı. Yani e, kavalın ufağı. Başka nerede kullanılıyordu? Böyle bir e, üflemeli çalgılarda böyle ucuna takıl...
Sipsi miydi?
Ne?
Sipsi.
Sipsi doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz efendim. Bir e, sıfat anlamıyla soruyoruzmuş şimdi. İki anlamı varmış da falanmış filan gönderme soruyor. Kafamız karıştı. Gönülden, içten, yürekten anlamına gelen bir sözcük.
Ee, bir harf alayım.
Alalım bir tane harf. D.
Bir harf daha alayım.
Sen mi? Sen yap. Bir. Ve Candan doğru cevap.
Ee, candan.
Altı harflerle devam ediyoruz. Mecaz efendim. Yapım eki almış. Gelsin bakalım. Her fırsatta eğlenen, gece gezmelerine, eğlenceyi seven kimse.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Melike. Şaka.
Ee, bir harf daha alayım.
Aldık. Gece eğlencesine ne denir? Hani hadi be bir nokta nokta yapalım be.
Alemci.
Alemci doğru cevap. <clears throat> Yedi harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime. Arapça kökenliymiş. Buyursunlar. Bayramlarda büyüklerin küçüklere yaptığı maddi jest.
Ee, harçlık.
Harçlık doğru cevap. Efendim harçlık cevabıyla iki bin yedi yüz puana erişmiş durumdayız. Yarışmanın tam ortası şu an. yedi soru cevapladık. Biraz fazla emniyetli gidiyorsunuz ama bence sakıncası yok.
Evet.
on harf aldık şimdiye kadar. Ee, iki dakika otuz saniye süremiz var.
Tamam.
Süremiz de çok iyi. Yani bu kadar harfe ihtiyacınız var mı emin değilim ama emniyeti elden bırakmanıza da hiç gerek yok. Onu da söylemem lazım. Hiç fena durumda değiliz. Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Adapte olacağım inşallah diye düşünüyorum.
Olacaksınız ya. Acele etmeyin ya.
<laughs> Evet, bitmeden.
<laughs> Bitme.
<laughs> Süre bitmeden.
yedi sorumuz daha var. Olursunuz bir noktada diye düşünüyorum.
Umarım.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım. Kısa ve özlü anlatımı olan küçük hikaye. Öykücük.
Küçürek değil.
Değil. Daha basit düşünün.
Ee,
Ee, şöyle bir nokta nokta anlatayım size falan deriz.
hmm, anekdot. Anekdot.
Anekdot doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir sıfat soruyoruz. Yazık, bunun nesi yok acaba? Herhangi bir olay ya da kişiye karşı ilgisiz ve umursamaz bir tavır içinde olan.
Gönülsüz.
Değil.
İlgisiz, umursama,
Şöyle yani olaylara nokta nokta deriz.
umursamaz, ilgisiz, kayıtsız, kayıt,
Kayıtsız doğru cevap. Sekiz harflilerle devam ediyoruz. Mastarla biten tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım sorusuna. Bir sözü veya davranışı üstüne alınıp kırılmak.
darılmak, gücenmek, incinmek, küsmek,
Değil. Gibi bir şey. Hayır. Hayır. E, demin söyledi.
darılmak, incinmek, gücenmek,
Hayır. Ha, ona benziyor harfleri. O kadar ince düşünmeyin harfleri.
ee, kırılmak, darılmak,
Ee, bir daha söyleyin kelimeyi.
gücenmek,
Ha. Mesela gocunmak doğru cevap.
gocunmak.
Dokuz harflilerdeyiz artık. İki kelime istiyoruz cevap olarak ve spordan geliyor. Bakalım nasıl bir şey geliyor spordan. Eski zamanlarda basketbol yerine kullanılan bir söz.
Harf alayım.
Alın. İnanılmaz.
E, harf alayım.
Hiç o kadar gerek yok ki.
Topu, ne topu?
E, Türkçe'ye çevirin.
Çember, çevre, e, yuvar,
Hayır. Hayır. Neye benziyor?
e, yuvarlak çember,
Hayır, hayır. Basketbolu İngilizceymiş gibi düşünüp Türkçe'ye çevir.
bas, basket topu mu?
Değil.
Ne? Basket ne? File topu olmaz.
Değil.
E,
Mesela ama file bakış açınız doğru.
file,
Yani po- potayı düşünerek belki bulabilirsiniz.
yuvarlak topu, <laughs> yuvarlak çevre, çember, elips gelmiyor.
Aa. Ee, gerçekten olacak iş değil.
Sepet top.
Sepet topu olacaktı. Patladığımız yere bakın. Gerçekten. Sepet topu. Hay Allah ya. Editör de ipucu koymuş. Basketbolda amaç nedir? Nedir Allah aşkına? Sepet mi amaç?
Sepeti doldurmak.
Takım, takımı sepetlemek. Evet. Ee, vallahi hiç beklemiyordum Zeynep Hanım. Üzgün alkışı yedik ağzımızın ortasında. dört bin üç yüz puandayız. Önümüzde var üç soru daha. iki dakikamız var. Süre konusunda o kadar iyi bir noktadayız ki hiç olmadı yani bu iş. Evet, dokuz harfli istediğimiz bir başka cevapta iki kelime tıptan geliyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Gebelik döneminde anne ile bebeği arasında beslenmeyi sağlayan kordona verilen isim.
Harf alayım. Plesan.
Yok yok.
E, göbek, göbek bağı.
Kordon. Göbek bağı doğru cevap.
on harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir özel isim soruyoruz. Soralım bakalım. Coğrafyadan geliyor. Ekvatorun üst noktasında olan buzullarla kaplı ülke, bölge.
Ee, harf alayım.
Aldık. Ekvatorun üst noktası.
Kuzey Kutbu.
Ha? Ne?
Kuzey Kutbu.
Kuzey Kutbu doğru cevap. on harflilerin son sorusu geliyor efendim. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım nasıl sormuşuz bunu? Sade, gösterişsiz, şatafattan uzak, doğallığıyla öne çıkan restoranlar için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Ee, harf alayım.
Aldık bir tane daha. Hani böyle...
Ee, sade yok.
Ha? Hayır.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Böyle otantik, böyle rahat, çok özenli değil. Evet.
Salaş, salaş, ha, salaş mekan.
İki kelime. Evet.
Salaş mekan.
Salaş mekan doğru cevap. Vay be. Harf almasaydınız bilemez miydiniz son soru?
Bilemezdim. Hiç şu an hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Gerçekten. Ha, adınızı bile unuttunuz değil mi?
<laughs> Evet.
Peki Zeynep Hanım, altı bin yedi yüz puan aldınız. Fakat bir dakika üç saniyede arttırdınız. Yani hiç hak ettiğiniz bir puan değil. Bakın ben size söyleyeyim. Patlamasaydık, nerede patladık biz? Sepet topunda patladık.
Evet.
Kaç harfliydi sepet topu? dokuz, değil mi? dokuz harfli, dokuz, bayağı bir sekiz bin falanı görecektik yani. Hay Allah. Ama olsun. altı bin yedi yüz puanı geçen biri olana kadar gün birincimiz sizsiniz Zeynep Hanım. Çok memnun olduk.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Zeynep Hanım alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.